Arkadaşlar merhaba. yirmi dört Şubat Cuma bugün. Kap'ta paylaşılmış bir haber var. Bunu sizlere aktarmaya çalışacağım. Bu videoda anlatacaklarım da yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Girişim Elektrik yine güzel bir e, iş aldı. Bu haberi Kap'ta paylaştılar. Haber şöyle. Şirketimiz Kalyon Enerji Yatırımları A Ş ile Şanlıurfa Viranşehir'de bulunan Viranşehir GES Trafo Merkezi ve Şalt Tesisi yapımı işi için anlaşmaya varmış ve sözleşme daveti almıştır. Anlaşma bedeli K D V hariç T L olarak söylüyorum arkadaşlar. doksan altı milyon yüz on dokuz bin beş yüz altmış T L'lik bir işmiş. Yatırımcılarına ve şirkete umarım hayırlı olur. Güzel bir iş. Girişim Elektrik'le alakalı kanala daha önce kapta paylaşmış olduğu haberleri paylaşmıştım. Bayağı bir iş alıyor arkadaşlar. Bu aldıkları işleri sizlerle de paylaşmaya çalışıyorum zaman buldukça. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.